Salam dostlar. Bugün kartasını eləcəyik Bir anda Neyim Neymar. Önce ekti vakti gel. Kanini mi? Sen. Ekti vakti şimdi şık dolu muhyar aş. Akşam boz baş. Dal kaptan cömert zaman dres. Ekti şimdi şık dolu muhyar aş. Akşam boz baş. Dal kaptan cömert zaman dres. Sen karandaş. ve bir yoldaş. Açacağım sefer bu çıxdı. Neymar. Jeremy Potter Suarez. Noe. Neymar, 5 dəfə Rashford. Bu nəfərlə dəs. Şey. Bu da şeydə qurbanlıq. Bu şey getdi. Sə girdi Neymar. donarıma şey. Haydonada şeyde mı mı ile başlıyor da Yalnız. Bunu yorumlarda yazarsınız. O yaşında bandayık şey kazanıyor o. Ne oldu? Hepsi montaj diyordu ama. Ben çünleyelim. Bu montaj. Bu da şeydi bu yüzden ben çok Yok. Bunu yapın. Real Felix. Sağ so, videomuz bu kadar idi. Gel videoda görüşürüz. Tak. Çıktı bam bam çıktı. Hadi. 25 olsun.